Selamun aleyküm değerli dostlar, müminlerin en hayırlısı ahlakı en güzel olandır. Bir zamanlar İslam peygamberi Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunan bir adam, güzel ahlakın ne kadar önemli olduğunu öğrenmek için bir yolculuğa çıkmaya karar verir. Yola çıktığında insanlara sormaya başlar. Ahlakı en güzel olan kimdir? Ancak aldığı cevaplar onu tatmin etmez. Kimisi zenginliği, kimisi güçlü olmayı, kimisi de bilgelik sahibi olmayı ahlakın en güzel olduğu şey olarak tanımlar. Sonunda bir kasabaya ulaşır ve orada bir süre kalarak insanların yaşam tarzını ve davranışlarını gözlemlemeye başlar. Bir gün kasabanın en fakir ve mütevazı adamı olan bir terziye rastlar. Adam herkesin sevgisini ve saygısını kazanmıştır. Ona yaklaşarak sorar. Ahlakı en güzel olan sensin. İnsanlar seni neden bu kadar seviyor? Terzi gülümser ve şu cevabı verir. Ben sadece insanlara hizmet etmeye ve onların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorum. Birine yardım etmek için bir fırsat bulduğumda elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Çünkü benim inancıma göre Allah'ın rızasını kazanmanın yolu hizmet etmek ve insanlara yardım etmektir. Bu cevap yolcu için büyük bir aydınlanma olur. Artık anlar ki ahlakın en güzel örneği mütevazılık, cömertlik ve insanlara hizmet etme arzusudur. Ve bu terzi sadece sözde değil, yaşamıyla da bu prensipleri en güzel şekilde temsil etmektedir. Bu hikaye, müminlerin en hayırlısı ahlakı en güzel olandır hadisinin önemini ve güzel ahlakın ne kadar değerli olduğunu vurgulamaktadır.